Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Critical Ops Reloaded'da yetmişten fazla kasa açacağım. O zaman kasa açılımıza başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi ben burada elliden fazla kasa biriktirdim. elli bir tane olması lazım kasaların. Bir de üstüne şu yukarıda elli üç bin dokuz yüz yetmiş paramla shop'tan yirmi tane daha standart kasa açacağım. Daha önceki Critical Ops, e, kasa açılımı videosunu gördüm. Orada on bir tane kasa açtım ve çok, e, sevmişsiniz, izlenme sayısından be-, belli. Ben de bunun devamı olarak Critical Ops Reloaded'da videoyu çekeyim dedim. Bu sefer on bir tane değil yetmişten fazla kasa açıyoruz. O zaman kasa açılımımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar, ya çok zor değil, lütfen videoyu beğenirseniz sevinirim. Çünkü ben bu kasaları, e, bir buçuk aydan daha fazladır biriktiriyorum. Beğenmeseniz bile yorum atın, video hakkındaki düşüncelerinizi yazın yorumlara. E, yorumları okuyorum elimden geldiğince. Çekmek, çekmemi istediğiniz bir tane oyun varsa onu yazın. Bak ne çıktı? M P beş. Önce bedava kasalardan başlayacağım. Ondan sonra standart kasalara geçeceğim. Ondan sonra premium kasaları açacağız. Ondan sonra marketten geri kalan kasaları açacağız. Veya marketten açma şeylerini de önceden yapabilirim arkadaşlar. Evet. yetmişten fazla kasa açıyoruz. Şimdi şu, bu ne? Aha, aynı desen olduğu için yedi coin verdi bana. Yani yedi para. Bu ne? Bu ne? Hepsini birden açmayacağım ki. Evet, bedava kasalarımızdan devam ediyoruz. Şimdi bedava kasalardan, e, çok güzel bir desen beklemiyorum ama standart ve premium kasalarda güzel bir desen bekliyorum. Aha, güzel bir desen çıktı bile. Standart kasalar, ay bedava kasalarda.
Evet, ben premium kasalardan bıçak bekliyorum. En azından bir bıçak çıkmasını istiyorum bu videoda. İnşallah çıkar da nasıl premium kasana? Aha, yanlışlıkla premium kasa. Ne çıktı? Desen çıktı. Şimdi hep bedava kasalardan gidiyoruz. Premium açtım. Premiumları saklamak istiyorum. Çünkü e, onlardan bıçak çıkıyor sadece. Şimdi biraz daha bedava kasalardan devam edelim arkadaşlar. Sıkılırsınız diye standart kasaya geçeceğim bundan sonra. Oo, güzel. Kedili bir desen çıktı. Ya kısayım videonun sesini, böyle kas. Biraz daha kısayım, tamam. Ne bileyim, bir açayım, tamam. Ya, kıssam mı açsam mı karar veremiyorum. Şimdi standart kasadan devam ediyoruz. Bu video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü e, bayağı kasa açıyoruz. yetmişten fazla. Şey, video başlığı öyle olacak en azından. Yani kasaları toplamak gerekirse yetmiş tane, yetmiş iki tane falan ediyor. yetmiş yetmiş iki falan olması lazım. yetmiş bir falan. Evet. Aynı desenlerden çıkabilir. Onlar da yine C para birimine dönüşüyor. Coin olarak kalıyor. O coinlerle de des-, desen alabiliyoruz. Evet, bedava kasalardan devam ediyoruz. Videoyu hızlandırsam mı ya? Yok ya da hızlandırmayayım. Bu sefer sesim şu olacak. Anlaşılmayacak. Evet, yani çok konuşmak istemiyorum. Hemen hızlıca devam edeceğim. Çünkü bayağı kasa var. Hatta bu iki bölüm gibi olabilir. Çünkü daha önceden Zula Mobile'de öyle olmuştu. Oo, güzel bir uğratıyor. Deseni de çıktı.
Evet, bir süreden sonra hep aynı desenler çıkabilir. Evet arkadaşlar, videonun süresine bakıyorum da arada sırada çok uzuyor. Bu kasa açma videosu iki bölüme kalabilir de kalmayabilir de. Ya ben tek bölümde çekmek istiyorum. Yani şimdi sıkılıyor olabilirsiniz yani. Pek değerli bir şey çıkmıyor. Şey çıkmıyor diye. Yani ben de hızlıca açmaya çalışıyorum. Zaten en çok istediğim de bir bıçak. Ne bileyim, bir şekilde hızlandırmaya çalışabilirim bu, bu şeyleri. Bu araları. Yani bir şey çıkınca arkadaşlar hemen geçiyorum çünkü pek değerli bir şey çıkmıyor. Evet, son bedava kasamız. Evet, artık standart kasamızı bi- bitiriyoruz envanterde. Ya bu video elden fazla kasa olacak çünkü çok uzun oldu. Diğer yirmi kasayı da arkadaşlar sonraki videoda çekeceğim. Çünkü gerçekten uzun oldu video. Bu videoda elliden fazla kasa açmış olacağız arkadaşlar. Diğer videoda da yirmiden fazla kasa açacağız. Açacağız.
Arada güzel şeyler çıkmıyor değil yani. Çıkıyor standart kasada. Sonraki videodaki hedefimiz ee, şey olacak. Şu sonraki videoda yirmi tane şu standart kasadan açacağız. yirmi tane herhalde. Oradan tier beş çıkarmaya çalışacağız. Bu videoda bıçak çıkarmaya çalışacağız. Premium kasadan acaba çıkacak mı? Şöyle standart kasalarımız bitiyor. Heyecanlı yere doğru gidiyoruz. Premium kasalara doğru. Evet. Son standart kasamızda açtıktan sonra premium kasaları biriktir bitireceğiz ve videoyu bit ve e, premium kasaları bitireceğiz. Ay konuşamadım ya. Standart son standart kasamızı açtıktan sonra premium kasamızı da bitirip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bu videoda elden fazla kasa açmış olacağız. Ne çıktıklarından sonra inceleyeceğiz. Evet, premium hadi. Ya premiumla nasıl tier bir çıkıyor ya? Ve bu daha önceden çıkmıştı, evet. Hadi bıçak versin hadi. Hadi lütfen bir bıçak. Bıçak. Bu hiç çıkmayacak herhalde ya. Hadi. Yani bıçak çıkmasa bile bir sürü desenim oldu. Ona pek üzülmem yani. Daha önceden desenim de vardı. Hadi. Hadi. Lütfen. Hadi. Evet, son dört kasamız, üç kasamız kaldı. Premium. Hmm, bende vardı zaten bu desen. Hadi, hadi son bir kasamız kaldı. Hadi lütfen. Ya çıkmayacak herhalde çünkü çok düşük bir ihtimal.
Ee, bıçak çıkmadı arkadaşlar, olsun. Bir sürü desenim oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu videoda elden fazla kasa açtık. Arkadaşlar video bitti. Ee, videonun daha böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek veya yorum atarak gösterebilirsiniz. Sonraki yirmiden fazla kasa açılım videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.